Hoş geldiniz. Ee, şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler şu an ne durumdalar? Sizinle ilgili bilinçaltlarında neler var? Kalplerinden, zihinlerinden sizinle ilgili neler geçiyor ve neler olabilir olası geleceğinizde hemen bir bakalım. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Kanalın e, gelişimi ve ilerlemesi için, devamlılığı için bunları yapmanız önem taşımaktadır. Alma verme dengelerini sağlamak için bunlara dikkat edersek sevinirim arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin kendi güncelinde ne durumdaymış? Öncelikle bununla ilgili kartlarımızı çekiyoruz. İki kanalım var biliyorsunuz. Lenora Tarot ve Lenora Tarot Astro diye. İki kanala da abone olarak e, videoları takipte kalabilirsiniz. E, yine kendi burcunuzun videolarını da bularak e, burç videolarını da aynı zamanda izleyebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin güncelinde şu an neler oluyor? Özel bakım almak isteyen arkadaşlar da bana Instagram'dan Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişi şu an bir enerji patlaması yaşıyor diyebiliriz. Kendini enerji olarak güçlü hissediyor ve insanlar onun enerjisine çekiliyor diyebiliriz. Güzel bir enerji yayıyor etrafına ve çevresine. Ve şu an ruh eşi olduğunu düşündüğü bir insanı düşünüyor ve onunla dair bir özlemi olduğunu söyleyebiliriz. Hayrına olmayan bazı şeylerden korunduğunu düşünüyor bu süreçte bu insan. Eğer ki bir şeyler istediği gibi olmuyorsa diyor ki bunda da vardır bir hayır diye düşünüyor. Buna göre hayatını şekillendiriyor diyebiliriz. Ve ilahi zamanlama. Evet, her şeyin bir zamanı olduğuna inanıyor ve ilahi zamanı, zamanlamanın mükemmel çalıştığını düşünerekten zaten zamanı gelince her şey olması gibi gerektiği gibi olacaktır diye e, inanıyor bu kişi. Şimdi aynı zamanda eğer ki sürekli etrafına karşı, çevresine karşı her şeye hayır diyorsa, her şeye itiraz eden bir insansa, hiçbir şeyi kolay kolay kabullenemeyen bir insansa artık çevresine ve etrafına karşı da daha pozitif olmuş ve bir şeylere artık evet deme kararı almış. Mesela kendini yine aşka, sevgiye de kapattıysa bu konuda da yine artık kendini aşka ve sevgiye de açtığını görebiliyoruz bu kişinin. Şimdi sizinle ilgili bilinçaltında bakalım neler varmış bu kişinin. İlk kartımız ayrılık, hayaller, Uyanış, eski bir yara, kaybolmuş. Sizinle ilgili bilinçaltında ne var dediğimizde ilk kartımız ayrılık geldi. Evet, kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış durumda şu an bu kişi. Bu sebepten dolayı şu an hani sevgi, aşk konularını önceliği yapmıyor. Böyle diyebiliriz. E, Bu sebepten dolayı da aranızda biraz soğuk rüzgarlar esiyor olabilir şu ara. E, Ve hayaller kartı. Hayaller e, sürekli sizinle ilgili e, hayaller kuruyor ve bu hayallerin e, gerçeğe dönüşmesi için de umut ediyor, dilekler e, diliyor, e, umut içinde böyle bekliyor diyebiliriz. Ve uyanış kartı. Artık uyanışa geçmiş bu insan, yani aranızdaki ilişkinin süreciyle ilgili e, olan veya olmayan durumlarınızla alakalı bir uyanışa geçmiş durumda. E, ve aranızdaki bağlantıyı daha net bir şekilde anlar bir hale gelmiş, yani uyanmış diyebiliriz. Eski bir yara, evet, bu kişinin geçmişinden getirdiği bazı travmaları olabilir. Bu eski geçmişteki yaralar da şu an sizinle olan ilişkisine yansıtıyor. E, sizinle olan ilişkisinde e, problemli durumların e, çıkmasına sebep oluyor olabilir. Ve şu an gerçekten ayrıysanız, uzaksanız, çok fazla iletişiminiz yoksa veya hiç yoksa kendini hayatında siz olmadan kaybolmuş gibi hissediyor bu kişi. E, çünkü hani siz olmadan e, önce hayatına hiç girmediğiniz zaman e, bambaşka e, durumlar yaşıyormuş, bambaşka bir hayat tarzı varmış, bambaşka bir şekilde bir yaşam tarzı varmış. Ama siz hayatına girdikten sonra her şey onun için değişmiş, e, bazı durumlar değişmiş, belki sevdiği, sevmediği şeyler bile değişmiş bu kişinin ve şimdi siz hayatında olmayınca kendini adeta kaybolmuş büyük bir boşlukta gibi hissediyor bu kişi. Şimdi bu kişinin genel ruh haliyle ilgili hemen bir tane kart alacağım arkadaşlar. Alalım bakalım genel ruh hali ne durumda. Genel ruh hali ne durumda dediğimizde, evet, bu kişi kötü bir şansın onu kovaladığını düşünüyor. Diyor ki ne kadar şanssızım, ne kadar kötü bir şansım var diyor. Çünkü belki işte istediği şeyler istediği gibi gerçekleşmiyor olabilir şu ara ve bu sebepten dolayı bu kişi kötü şansın onu kovaladığını düşünüyor diyebiliriz. Evet ve sert ve travmatik bir geçmişten yine baş bahsediyoruz burada. Zaten demiştik ki geçmişten getirdiği bir yarası var, bir durumu var demiştik. Yine bu kartımızda da destekledi. Evet, şu an yine şu anki ruh halinde bu kişi geçmişten getirdiği o travmatik durumlar, bunlarla yüzleşiyor olabilir. Bu konularla ilgili bazı durumlar yine açığa çıkmış ve gündeme haline gelmiş olabilir bu kişinin. Ve geçmişinden kaçamayıp da e, bu geçmişiyle yüzleşmenin sınavlarını veriyor diyebiliriz. Evet, geçmişinde belki yaptığı bazı hatalı durumlar, bazı kötü alışkanlıklar, bunu yine kendinize göre alın, kabul edin. E, şimdiki hayatını kötü bir şekilde etkiliyor olabilir. Evet.
Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Size uyanları alın, kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Şimdi bakalım ortak enerjinizde ne var? Bir tane kartta yine ortak enerjinizde ne var diye bakalım. Bir kart hemen alalım. Bakalım ne gelecek. Kurnazlık. Ortak enerjinizde bir kurnazlık var. Özellikle birbirinize iletişiminiz yoksa, sessize çekildiyseniz belki her iki tarafta birbirine karşı şu an maskeler takıyor ve hani nasıl hissettiğini, neler yaptığını belli etmemeye çalışıyor olabilir. Kendini kontrol etmeye çalışıyor olabilir. Veya birbirinizden yine gizlediğiniz, sakladığınız bir takım olaylarınız şu an olabilir. Ortak enerjinizde kurnazlığı verdi. Evet, şimdi bakalım bu kişinin e, kalbinden ve zihninden sizinle ilgili neler geçiyormuş. Evet, kalbinde ve zihninde sizinle ilgili neler var? Duyguları nasıl? Bakalım nasılmış duyguları. Hemen bu kişinin duygularına bir bakalım. Duygusu, düşüncesi ne yönde şu an? Bakalım ne durumda? Oo, kılıç üçlüsü geldi. Ayrılığın altına attı hem de. Evet. Sizin kalbinizi kırmış olabilir. Sizi incitecek bir takım durumlara durumlar yaşatmış olabilir size. Bunu görüyoruz. Kalbinizi kırmış olabilir. Araya başka üçüncü bir kişi yine sokmuş olabilir. Bunlar da olabilir. Neticede sizi büyük bir hüzün yaşatmış, büyük bir üzüntü yaşatmış bu kişi. Bunu görüyoruz öncelikle. Evet ve diğer bir kartımız yepyeni taze bir başlangıç yapabilmeyi çok istiyor. Yeni bir sayfaya başlayabilmeyi çok fazla yine istediğini görüyoruz bu kişinin. Yani bu konuda da oldukça heyecanlı ve istekli olduğunu görüyoruz. Kendince yeni yeni fikirleri var. Zaten ne demiştik şurada? Hayaller kuruyor demiştik. Evet, yeni fikirleri var. Bu yeni fikirlerini de işte uygulayabilmek için, bu yeni fikirlerini de gerçeğe dönüştürebilmek için oldukça hani istekli. Bu yeni başlangıcı yapmak için bayağı bir istekli ve heyecanlı olduğunu görüyoruz bu kişinin. Evet, şu an hayatında uğraştığı bir takım engellik, engelleri ve güçlükleri var. E, hayat şu an bu insanı gerçekten zorluyor ve çok fazla da yormuş olabilir ve çok fazla yorulmuş olabilir. Bu ilişkinin yine onun üzerinde yarattığı e, durumlardan dolayı da kendini çok ağır bir yük altında hissediyor olabilir bu kişi. O bu sebepten dolayı da kendini işte büyük bir stres, baskı altında hissediyor. Bir yandan sizi çok böyle etkileyici, çekici, güzel biri olarak e, görüyor. E, sağlam bir duruşu olan, hayatta ne istediğini bilen, e, bir şeyleri e, yapabilme gücü yüksek, etraf tarafından da çok fazla böyle sevilen, sayılan, ilgi gören bir insan olarak düşünüyor sizi bu kişi. E, ve diyor ki e, Size somutta bir adım atması gerektiğini de biliyor. Diyor ki yani o, o somut bir adımı hak ediyor diyor sizin için. Böyle düşünüyor. Yani sizin için, sizinle olan bir ilişkisi için somutta bir şeyler sunmayı size istiyor. Duygusu, düşüncesi e, bu şekildeydi. Şimdi olası geleceğinizde neler olabilir? Hemen bir de ona bakalım. Olası geleceğinizde neler olabilir? Bakalım neler olur. Olası geleceğiniz nasıl şekillenir? Neler görebilirsiniz bu insandan? Kartlarımızı açmaya devam edelim. Bakalım neler gelecek. Evet, aşıklarla açtık. Oo. Evet, yani bu insanın şimdi öncelikle aşıklar kartıyla açtık demiştik. Bu insanın seçimini aşık olduğu kişiden yana yapacağını görüyoruz. Yani size üçlü durumlar yaşattıysa, kalbinizi kırdıysa, yani bu dediğim gibi araya birini sokmuş da olabilir veya bu kişinin hayatındaki üçüncü bir mevzu, üçüncü bir durum, problem nedeniyle de sizin canınızı yakmış olabilir. Ama olası gelecekte neyi görüyoruz? Bu kişi çok pişman olacak. Aşırı derecede pişman olacak, kendini kaybetmiş hissedecek, vicdan azabı çekecek sizinle ilgili ve bu işte vicdan azapları sizinle ilgili bir tercih yapmasına sebep olacak. Çünkü neden hani sizden yana tercih yapmadı diye kendi kendine böyle kabuslar görmeler, gece işte uykusuzlukları gibi, tedirginlikler gibi böyle bir büyük bir üzüntüye, depresyona girecek. Yani zamanında neden sizinle ilgili bir tercih yapmadı? Neden sizi seçmedi? Neden sizinle olan aşkın kıymetini, değerini bilemedi? Bununla ilgili e, olası gelecekte bu insanın bir üzüntüsünün olacağını görüyoruz. E, bir takım gerçekleş, gerçeklerle e, yüzleşecek. Yani iş, e, bir işin aslını, e, esasının ne olduğunu anlayabilecek. Hem kendisiyle bir yüzleşme yaşayacak, hem de çevresindeki insanların gerçek yüzünü ve gerçekten çevresindeki insanların e, bu kişiye olan etkisini, kim dost, kim düşman gibi böyle durumları daha net analiz edebilecek. Yani zaten uyanışı geçecek demiştik. Evet. Gerçekleri algılama konusunda bir uyanış yaşayacak bu insan. Olası gelecekte. Ve sonrasında bu kişinin e, hayatını dengelemek isteyeceğini görüyoruz. E, tekrardan e, bir denge sağlamak isteyeceğini görüyoruz. Yine sizinle ilgili durumlarda bir denge sağlamaya çalışacağını yani görüyoruz. Ve evet, yeni duygusal bir başlangıçta yapmak isteyecek. Evet, öncelikle bir dengeye, e, dengede tutmaya çalışacak. Kendi hayatındaki durumlarla sizinle olan ilişkisini dengede tutmaya çalışacak ve size duygusal bir e, teklifte bulunacak. Bu şekilde de yine e, gönlünüzü almayı düşünüyor bu kişi. Böyle gördük. Evet. Peki bu açılımdan sonra sizler için tavsiyeler, öneriler nedir? Öncelikle ilişkinizle ilgili hemen bir tane şuradan tavsiyemizi alalım. İlişkinizle ilgili bakalım size ne gibi bir tavsiye geliyor. Sinyal. Kalbinizi açın, dua edin, hayalinizde canlandırın ve olumlamalarınızı söyleyin. Gerçek aşkın sizi bulması için sinyal geldi. Evet arkadaşlar, olumlamalarınızı bırakabilirsiniz. Olumlamalarınızı söyleyin, hayallerinizde canlandırın. Çünkü gerçek aşk sizi bulacak diyor kartımız. Evet, şimdi sizler için bir mesaj kartı daha alalım. Farklı destelerimizden. Hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyi bırak. Size zarar veren her ne varsa hayatınızda bunları artık geride bırakmanın zamanı gelmiş. Bunu söylüyor sizlere kartımız. Diğer bir destemizden yine seçelim. Sizler için bakalım ne gibi bir mesaj gelecek. Olasılıklar kartı geldi. Bir şeyi yapmayı düşünürseniz gerçekte mümkün olmasa bile başarabilirsiniz. Eğer yapamayacağınızı düşünürseniz daha denemeden başarısız olursunuz. Yani kendinizi motive etmeye çalışın. Yapmayı düşündüğünüz, gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bazı şeyler varsa hayatınızda kendinizi pozitif, pozitif yönde olumlu bir şeyler düşünmeye çalışarak da motive edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde zaten e, oldurmaya çalıştığınız şeyin e, olması güçlenecektir, daha kolaylaşacaktır. Başta negatif düşünürseniz olacağı varsa da zaten itmiş olursunuz. Evet, Rumi destemizden hemen bir tane kart alıyorum sizler için. Bakalım Rumi ne diyor? Dinarların iç oğlanı. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğu, mutluluğa sevin. Evet, e, mutluluğunuz geri gelecek. Yani mutlu günler e, geri gelecek arkadaşlar. Mutlu güzel başlangıçlar yap, e, yapabilirsiniz. E, bunun müjdesini verdi kartımız. Peki aklınızdaki kişi sizinle konuşsaydı, sizinle konuşabilseydi yani size neler söylemek istermiş? Hemen bununla da ilgili kartlarımızı seçelim. Uyanları alın, kabul edin. Bakalım size ne söyleyecek aklınızdaki kişi. Bakalım ne geliyor bu desteden.
Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor. Ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Evet, yani sizi sevse de şu an için e, uzak durmanın daha iyi olacağını düşünüyormuş aklınızdaki kişi. Evet, dediğim gibi uyanları alın, kabul edin. Bakalım diğer destemizde ne gelir? Size neler söylemek ister aklınızdaki kişi? Bakalım bu desteden ne gelecek? Şunu alalım. Biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz daha kirletti sensizlik beni. Evet, bu kişiye gerçekten büyük bir mücadelesi olabilir şu anda kendi hayatında ve sizinle ilgili ve bu sebeplerden dolayı da kendini yorgun, bitkin hissedebilir ve kırgın da olabilir size karşı. Evet, bunu da bakmış olduk. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.